Sayın Valim, muhterem hanımefendi, saygıdeğer katılımcılar, Şanlıurfa Uluslararası 12. Kültür ve Sanat Haftası etkinlikleri içerisinde yoğun geçen iki günün sonunda bugün yine güzel bir sanat etkinliği için toplanmış bulunuyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum. Dün Devlet Güzel Sanatlar Galerisi'nde bir Urfa sevdalısı olan Sayın Kemal Çelik'in bir resim sergisini hep beraber izledik. Bugün de bir Urfalı olan ve aynı zamanda bir öğretmen
Bu salon ilk kez sizin resminiz açılıyor. Hem Urfa hem saygı olsun. Bunları çalışmaya devam ediyoruz. Tabii hakkını alırsınız.
Teşekkür ederim. Bir kahraman Arabi sokak. Köye memleket şahiyesi.
Ne yapıyorlar?
Şahiyesi.
Tamam.
Baran büyük olan bak. Kalem. Yine köy yerinde konuşuyorlar.
Bunlar pamuk topluyorlar.
Yine toprak geçiren pamuk topluyorlar.
Yeni atmosfer değil mi?
Evet. Devam 17 yıllar Güneş.
Bunlar kahramanlarını da biliyorsunuz bazıları.
Evet. Yine köy yerinde.
Kızlar.
Kısa kesimde
Diğerlerine çektim.
Traktör olmadığı zaman ben işlemedim. Yine 17. Yılda geldim.
Kamil Vali Bey'in resimlerinden birkaç tane çıkarsın da ben bir resim
Şu çizgilerin alt kısımdan olursa efendim.
Ben bu ressama
Şunun altından şu mesafede. Galeri gibi efendim burası sergi, zamanla sergi yeri olabilir.
Yani burayla ilgili daha sonraki
Şöyle açmayacak.
Yeni mallar gelmiş, yani yeni ürünler gelmiş. Neden şikayet ederler? Çocuklar gelen.
Gel oraya da.
Ha, biliyorum.
Gel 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 satak gel. Ne aldın? Kimden aldın?
Nasılsın, iyi misin? Sağ ol, Allah razı olsun.
Gülizar Konuk Evi'nin resmi var burada, gördün değil mi? Onu herhalde alacaksın, onu asacağım bir yere. Evet. Merhabalar. Merhaba Kemal Bey.
Hocam nasılsın?
Yok yok.
Bakırların oralarını kapatmayalım.
Bunlar şey mi, süs mü, içinde su mu oluyor? Bunlar normalde eskiden ne olarak kullanılıyormuş?
Vallahi aslında süs yani bunlar.
Onlar da kahve kaynardı.
Öyle mi?
Evet.
Mırranın asıl şeyi değil mi?
Ha, büyük yani.
Büyük şeyler bunlarmış demek.
Ya kalabalık aileye göre var herhalde. Burada bir evlerde falan.
Niye M, M.
Olabilir. Bu ondan iyi çünkü.
Sayın Valim, pek değerli eşleri, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer misafirlerimiz. 9 Ekim 2002 Çarşamba gününden bu yana bizleri yalnız bırakmayıp bütün etkin düzenlenen bakırcılık ve taş süsleme yarışmalarının final kısmına hoş geldiniz diyor. Hepinize saygılar sunuyorum. Tarihiyle ön plana çıkan taş binaları bir abide gibi. Onlar bir şey söylemese de taş süsleme ustalarımız onları konuşturmasını biliyor. Bakırcılık alanında ustalarımız gerçekten bakıra dil verme becerisini elde edebilmiş durumdalar. Şu anda konuklarımızın huzurunda önce taş süslemeden başlayarak ilk 3 dereceye girenleri açıklayacağım. Üçüncüden başlamak istiyorum Sayın Valim. Sallama Kilit adlı eseriyle 86.66 puanla Sayın Bekir Karanfil üçüncülüğü aldılar. Kapı Üstü Süsleme eserinin adı ve 90 puanla Abdullah Balıkçı sanatçılarımızı tebrik ediyoruz. Ödül törenine geçmeden önce bakırcılık dalında da dereceye giren sanatçılarımızı bildirmek istiyorum. Osmanlı motifi tepsisiyle Tepsili Küp adlı eseriyle 86 puan alarak Sayın Müslüm Çalışır ikinciliği elde ettiler. Ve Selahattin Çalışır'ın 90 puanlık eserinin adı Kapaklı Sahan birincilik ödül. Şimdi yine taş süslemeden başlayarak tekrar dereceye girenleri sırasıyla platforma davet edeceğim ödül töreni için. Birincilik.
Değerli sanatseverler, bugün 12. ŞURKAV geleneksel yarışmaların, yani el sanatları konusundaki yarışmaların sonuçlarını biraz sonra kendilerine ödüllerini takdim edeceğiz. Sonuçlarını siz önce açıkladınız. Benim bugünkü törende söylemek istediğim şu. Geleneksel el sanatları bir şehrin yaşatılması gereken en değerli, korunması gereken en değerli unsurları. Özellikle taş ustalarımızla zaman zaman bir araya geliyoruz. Onlar biraz önce Mahmut'un dediği gibi bunlara ruh veren, onlara güzellik katan, onların özgünlüğünü koruyan ve onları Şanlıurfa'nın geçmişiyle geleceği arasında sürekli iyi bir noktada bulundurmaya çalışan Ustalarımız, sadece taş ustalarımız, bakır ustalarımız değil, Urfa'nın yok olmaya yüz tutmuş geleneksel bütün sanatlarının devam ettirilmesi, bunların korunması Urfalıların olmazsa olmaz görevlerinden bir tanesidir. Yemenicilik, kürkçülük, dericilik, keçecilik ve ismini sayamadığım birçok alandaki giderek terk edilmişlikten bunları kurtarmak ve bunları piyasa şartlarında yeniden ruh bulacak, yeniden pazarlanabilecek metalar haline getirmek çok önemli. O bakımdan bütün sanat alanları için söyleyemiyorum ama hiç değilse çevre yönünden sorun yaratmayacak bazı sanat dallarını önümüzdeki dönemde yeni bir mekanda sürdürülecek bir pozisyona getirmeye çalışacağız. Onun ötesinde keçecilik, kürkçülük gibi kendi özel niteliği olanları da kendi yerlerine, kendi mekanlarında faaliyetlerini sürdürebilir bir özellikte kalmalarını sağlayacağız. Bunların birçok sorunları var, ben bunu biliyorum. Zaman zaman da konuşuyoruz kendileriyle. Ancak bunların yok olmaması lazım. Hele hele, hele hele bu taş işçiliğinin bu şehrin bence gelecekteki en önemli sanat dalı olması ve işçilik dalı olması, ne bileyim artık taşı bir Urfa'yla taş sanatını özdeştirecek bir yapıda olması önem kazanmakta. Biz İl Özel Dairesi olarak da yeni bir mekanda bir taş ocağı ve taş işleme atölyesi oluşturduk. Buradan üreteceğimiz malzemeleri bütün özel idare restorasyonlarında ve diğer alanlarda kullanmaya çalışacağız. Her mekanda bunlar kullanılabilir malzemelerdir. Mesela karo kullanacak yerde, ıslak zeminlerde gördüğünüz gibi bunlar çok rahat kullanılabiliyor. Bunlar yeni binaların dışlarını süslemeli ve dolayısıyla taş işçiliği Urfa'da mutlaka yaşatılmalıdır. Yok olmaya yüz tutmuş el sanatların bütün diğerleri gibi bu da bizce çok önemlidir. Lafı daha fazla uzatmadan belki bu sanat dallarının ilimiz açısından önemini vurgulamak açısından bu sözü aldım. Ben tekrar bütün sanat severlere, sizler gibi sanatçılara ve kendi içinde yarışmayı göz almış bu insanlara teşekkür ediyorum. Bunun dereceleri birincilik, ikincilik, üçüncülük şekli sıralamalardır. Her biri ayrı ayrı kendi sahasında bunlar önemli insanlardır. Ben çalışmalarını başarılar diliyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Bir kez daha sanatçılarımızı alkışlıyoruz. Bakır yokken taş vardı.
Tebrik ederim. Allah muvaffak etsin. Genç yaşta böyle ödül almak çok önemli. Başarınızın devamını dilerim. Tebrik ederim sizi. Başarınızın devamını diliyorum.
Sayın Valim, saygıdeğer konuklarımız, etkinliğin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gelecek etkinliklerde daha güzel, daha başarılı etkinliklerde görüşmek ümidiyle hepinize gelecek yıl buluşmak ümidiyle hoşça kalın diyoruz. Törenimiz sona ermiştir Sayın Valim, arz ederim.
Tek parça.
İkinci de o kapı üstü tacı verilen o oldu. Bu da üçüncü gün.
Bunlar taşların nitelikleri hep aynı mıdır ya? Bunlar sertlikleri değişiyor mu?
Bu sert olmuş.
Daha, he. Peki zamanla bu da sertleşiyor.
Çok güzel olmuş.
Sayın Valim, o ters dönüyor. Sizin taşınız kapının üzerine bir taç o taç aslında. Sizinki o Ama elin üstüne koyunca
Tamam.
En ön hangisi?
sizin ocağınız, açacağın ocağınız o cinste.
He. Öyle mi?
Ben ters
Kapı kenarı. Şimdi her yerin taş özelliği farklı.
Alta geliyor.
Değişik ocaklarla değişik.
Şimdi biz cemaat diyoruz. Fay katı geçtiğimiz zaman bu taraf ayrı, bu taraf ayrı.
Bu damarlı.
Biz buna sizde diyoruz.
Mahmut Bey.
Sizin açacak ocağına bu
Mahmut Bey, bu çeşme mi? Çeşme. Çeşme. Bu aslında bizim o parka da, Cumhuriyet Parkı'na da böyle iri şeyler değil, böyle küçük şeyler. Yani hem görev yürüdük hem de böyle göze batmayacak şeyler de yani yapı şekli. Böyle bundan biraz da farklı olabilir.
Asıl bu mu oluyor çıkışı taşın? Taştan da geçiyor. Evet. Tamam. Şey galiba. Baksana bir kenara da.
Okula da gidiyor.
Taş oldu. Oraya taşı destan. Kenan. Tam el emeği göz nuru.
Bizim bir resmimizi gördük amca. Yağlı boya resmi.
Garsona da vermek lazım ki.
Kadir.
Şey zaten işte değil. Birinci eser hangisi? Birinci olan eser.
Şöyle yan durursanız da o şekilde gelirseniz.
Bu ne oluyor? Tamam. Tamam takımı.
Şu üstte Sayın Valim, bu tek parça.
Evet, merhaba. Nasılsın, iyi misin? Elinize sağlık.
Bu üst tek parça Sayın Valim. Tek parça da. Altta tek parça olsaydı gerçek manada bir sanat eseri.
Şunlar da
Bu da tek parça değil.
değişik olan var mı? He? Hayır, farklı bir şey varsa alalım.
Sabundur.
Bunlar yeni mi yoksa? Yeni. Bunu ne yapıyor? Şey mi? Bunu şekli görsel mi yaptın? Ya bu satın alınmadı değil mi? Satın alınmadı. Sadece süs oldu.
Evet.
Hadi.
Dur bakayım sen. Babu. Kimsen? Yok görünüyor. Safa görünüyor.
Tanıyabilir miyiz?
Hı?
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ha, ben Nazif İnci.
He?
Ben Nazif İnci.
Nezih Bey, yarışmada birinci oldunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Efendim?
Yarışmada birinci oldunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Ne istiyorsun söyle.
Hangi dallarda katıldınız?
Hangi dalda?
Evet.
Ya nakış dalı.
Nakış dalında.
He.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Al söyle.
Neler hissediyorsunuz?
Neden?
Neler hissediyorsunuz? Birinci oldunuz.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
Evet, Allah İslam'ı çok.
Ne diyeceğiz? O bir işe de.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Bakırcı ustası Halil Çalışır.
Halil Bey, yarışmada birinci oldunuz. Neler söyleyeceksiniz?
Bu yılların birikimi, kafamızda, zihnimizde canlandırdığımız şeyleri bakıra yansıttık. Bütün mesaimizi bu işe harcadık. Gece, gündüz, pazar, bayram demeden. Yani biz bu işin aşığıyız yani. Kendi bu mesleğin aşığıyım. Ondan yani bu ödül aldım.
Yaklaşık kaç yıldır yapıyorsunuz efendim?
Dede mesleği. Dededen, babadan biz üçüncü kuşak aynı işi devam ettiriyoruz.
Peki efendim, bu işte çırak yetiştiriyor musunuz?
Yetiştiriyoruz.
Yetiştiriyor.
Çıraklarımız şu anda mevcut. Onlar da bizimle beraber mesleği icra ediyorlar.
Peki yaptığınız eserlerden birkaç tanesini örnek verir misiniz bize?
Ne gibi mesela?
Mesela tabak,
İşte dükkanda var, sergi, imalat yerimiz var, artı satış yerimiz var. Orada her türlü çeşitimiz var yani. İş yerine gelirseniz görebilirsiniz.
nakışların isimleri neler? Onlardan
Onları orada çeşit çok, binlerce çeşit var. Şimdi sayamam onları.
bir iki tane örnek verebilir misiniz?
O çekici var, örsü var, işte pensesi var vesaire, o gibi şeyler var.
Teşekkür ederim efendim.
Ben de çekiyorum.